Merhaba arkadaşlar. Ben Bilgi Sarmal Yayınları Biyoloji Yazarı Hüseyin Acarlı. Bu videomuzda 2023-2024 yılı için hazırlamış olduğumuz ikinci dönem birinci yazılılara hazırlık sorularını çözeceğiz. Bu sorular Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan bu sınav taslaklarına göre, sınav senaryolarına göre hazırlandı ve birinci senaryoya göre soru dağılımı yapıldı. Bu sınavın hem boş PDF'ini hem de dolu halini açıklama kısmına ekleyeceğim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutma. Şimdi 12. sınıfın 2. dönem 1. yazılısının çözümüyle sorularımı çözmeye başlıyorum. İlk olarak ATP yani canlılarda enerji ünitesinden bir konu, bir soru. ATP molekülünün yapısını çiziniz. Fosforilasyon nedir söyleyiniz ve fosforilasyon çeşitlerini kısaca açıklayınız demiş. Şimdi arkadaşlar ATP, adenozin trifosfat adını verdiğimiz organik bir molekül yapısında adenin azotlu organik bazı, onun yanında 5 karbonlu bir şeker, pentoz şekeri, riboz şekeri ve bunun da yanında 3 tane fosfat molekülünün bağlanarak oluşturduğu bir moleküldür. Canlılarda enerji ihtiyacı olduğunda hücre enerji ihtiyacını bu ATP molekülünün hidrolizinden karşılar. Şöyle yapalım, bağların da adını yazalım. Buradaki bağ glikozit bağı. Buradaki bağ ester bağı. Son olarak şu bağlar önemli bizim için. Bunlar da yüksek enerjili fosfat bağları. Bunların her biri yaklaşık 7300 kalorilik enerji barındırıyor. Bir ATP molekülünde toplam 2 tane yüksek enerjili fosfat bağı var. Unutma. Hatta şöyle yapalım. Eğer adenin ve ribozdan bahsediyorsak bu moleküle adenozin denir. Eğer bir tane fosfat varsa içinde adenozin monofosfat, iki tane fosfat varsa adenozin difosfat, 3 tane fosfat varsa o zaman adı ATP adenozin trifosfat olmuş olur. ATP molekülünün yapısı buydu. Yani sorunun A seçeneğini bitirmiş olduk. Şimdi B seçeneğine geçiyorum. Fosforilasyon nedir? Fosforilasyon ATP sentezidir. Fosforilasyon ATP sentezidir. Peki nasıl gerçekleşiyor? Kısaca onu da bir gösterelim. ADP'ye bir tane fosfat bağlayıp 7300 kalorilik bir enerji verdiğimizde, bir yüksek enerjili fosfat bağı kurabilecek kadar enerji verdiğimizde işte ATP sentezlenir ve kurulan bağ sayısı, yani bir tane bağ kurulduğu için bir tane de su açığa çıkar. Bu fosforilasyondur.
Dikkat edin, fosforilasyon endergonik bir olaydır. Yani enerji gerektiren bir olaydır. Hücre enerjiye ihtiyacı olduğunda, örneğin bu ATP sentezini besinleri parçalayarak solunumdan gerçekleştirdi. Çıkan enerjiyi ATP olarak, ATP'nin içinde enerji olarak depoladı. Sonra da ATP'yi kullandı. ATP'nin parçalanmasına ise defosforilasyon adı verilir. Böylelikle fosforilasyonun ne olduğunu da söyledik. Sorunun B seçeneğini de yaptık. Şimdi C seçeneği. Fosforilasyon çeşitlerini kısaca açıklayınız. Fosforilasyon çeşitlerinin canlılarda hangi olayda gerçekleştiğini örneklerle verin demiş. 3 çeşit fosforilasyonumuz var arkadaşlar. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Şöyle yazalım. Fosforilasyon. Oksijen kullanmadan, ışık kullanmadan, ETS kullanmadan gerçekleşen fosforilasyondur. Yani sadece substrat, besin kullanarak gerçekleşir. Tüm canlılarda gerçekleşir. Tüm canlılarda görülür. Peki hangi olaylarda görülür? Buna da örnek verin demiş. 1. Glikoliz, solunumun glikoliz aşamasında, fermentasyonda, solunumda, oksijenli, oksijensiz fark etmez. Glikoliz olayında. Bir de oksijenli solunumda Krebs döngüsünde substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretilir. Bir diğer fosforilasyon çeşidimiz oksidatif fosforilasyon. Burada illa oksijen kullanmak zorunda değil ama büyük çoğunlukla canlılar oksidatif fosforilasyon yaparken oksijen kullanır. Yani oksijenli solunumdan bahsediyoruz. ETS kullanılmasından bahsediyoruz. ETS kullanılır diye ekleyelim. Özellikle nerede görülür? Oksijenli solunumun son aşaması olan ETS aşamasında görülür. Buraya ben bir not da size sözlü olarak söyleyeyim. Kemosentezde de oksidatif fosforilasyon görülür. Bunu unutmayın. Son olarak da fotofosforilasyon. Burada ışık kullanılır arkadaşlar. Yani fotosentezde görülür. Adı üstünde foto yani ışık, ışık enerjisi kullanılacak. Fotosentez sırasında görülür. Hangi olayda bunu da bilmemiz gerekiyor. Birazdan fotosentez konusunda sorular çıktığında da yapacağız ama ışığa bağımlı tepkimelerde.
Evet, ilk sorumuzu halletmiş olduk. ATP ile ilgili olan sorumuz. Şimdi ikinci sorumuz. Aşağıdaki şekilde verilen fotosentezin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız tepkimelerde kullanılan molekülleri uygun boşluklara doldurunuz diyor. Arkadaşlar bu üniversite sınavında da karşınıza çıkma ihtimali olan bir soru. 12. sınıfsınız. Bu sene AYT'ye de gireceksiniz. Bu konuyu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Fotosentezin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonlarında kullanılanlar, üretilenler, tüketilenler, substrat, ürün kısmını iyi bilmeniz gerekiyor. Bakın ışık kullanılıyor. Şurası ne? Granum demiş. O zaman granumda ne yapacak? Su fotolize uğrayacak, parçalayacak. Ve suyun yapısındaki oksijen atmosfere verilip atılacak. Sonra suyun yapısındaki hidrojenler NADP molekülünün indirgenmesinde kullanılacak. Yani hidrojenler Calvin döngüsüne aktarılacak. Arkasından fotofosforilasyonla ATP üretilecek. Sonra atmosferden karbondioksit alınıp sudan gelen, yani ışığa bağımlı tepkimelerden gelen elektron ve hidrojenler sayesinde organik besin üretilecek. ATP geldi, ADP olarak geri dönecek o zaman. ADP ve fosfat olarak geri döndü. NADPH da elektron ve hidrojenini bırakıp NADP olarak geri dönmüş oldu arkadaşlar. Boşluklar bu şekilde doldurulmuş oldu. Fotosentez tepkimelerini lütfen bu şekilde öğren ve bu şekilde hangi tepkimede ne kullanılıyor, ne üretiliyor bunu çok iyi bil. Üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen fotosentez hızını etkileyen faktörlerle ilgili grafikleri doldurunuz demiş. Şimdi ışık şiddeti. Tabii ki fotosentezde ışık olmazsa olmaz ama ne diyebiliriz ışık için? Bir yere kadar maksimum hıza gelinceye kadar fotosentez hızını arttırırken klorofiller artık maksimum hızla çalıştıktan sonra ışık şiddeti sabit bir şekilde devam ettirir fotosentezi. Yani başlangıçta doğru orantılı, belli bir yerden sonra da sabit hızla gitmiş olur. Sıcaklık, fotosentezde enzimler kullanılıyor. O zaman çok düşük ve çok yüksek sıcaklıklarda fotosentez gerçekleşmez. Düşük sıcaklıklarda enzimler durur. Yüksek sıcaklıklarda da enzimler denatüre olur. O zaman nasıl bir grafik çıkacak? Klasik enzim sıcaklık grafiği gibi gösterebiliriz. Yaklaşık 20-25 derecedir. Biz 30 gibi çizdik, fark etmez. En iyi sıcaklık burada optimum sıcaklık noktasıdır fotosentez için. Üçüncü grafiğimiz buraya çıkmamış. Karbondioksit yoğunluğu olacak burası. Kaymış şekil. Şimdi karbondioksit de fotosentezde substrat bir molekül. Yani tüketilen bir molekül. Burada karbondioksitin ışık şiddetinden farkı sıfırdan çekmeyin arkadaşlar. Bir yerden sonra karbondioksit artık değerlendirilmeye, fotosentezde kullanılmaya başlanır. Işık şiddetine benzeyen ama sıfırdan değil bir miktar sonra başlayan karbondioksit grafiği olmuş olur. Işığın dalga boyuna geldik. Işığın dalga boyu, en düşük dalga boylu ışık ne? Mor.
Ortada yeşil, sonra da kırmızı. Dalga boyu en yüksek olan görülebilir ışıktır. Bakın fotosentez hızı dalga boyuyla doğru orantılı veya ters orantılı diyemeyiz. En yüksek fotosentez morda olur. En az yeşilde, sonra kırmızıda tekrar artar. Bu şekilde bir grafikle karşılaşmış oluruz fotosentez hızını etkileyen faktörlerle ilgili olarak dedim. Dördüncü sorumuz kemosentez nedir? Kısaca açıklayınız. Kemosentezin tanımını yapacağız. Kemosentezin fotosentez ile olan ortak özelliğinden ve farklılıklarından birer tane yazınız demiş. Hadi başlayalım. Şimdi kemosentez tanımı çok önemli. Dikkat edin. İnorganik bir maddenin, inorganik maddenin ya da maddelerin oksidasyonu ile, yani yükseltgenmesiyle, yanma diyemiyoruz. Kesinlikle yanma olmak zorunda değil çünkü burada. İnorganik maddelerin oksidasyonu ile açığa çıkan enerjinin organik besin sentezinde kullanılmasıdır. Yani ışık enerjisine ihtiyaç duymuyor. İnorganik maddeyi oksitleyerek bir enerji açığa çıkartıyor. Ve bu enerjiyi de kendi besin sentezinde kullanıyor. İyi bildiğimiz bir kemosentez denklemi var. Birçok canlıda kemosentez oluyor ama en iyi bildiklerimiz nitrifikasyon bakterilerinin yaptığı kemosentez. Bir örnek yazalım kemosentezle ilgili. Örneğin amonyak. Nitrit bakterisi oksitlediğinde nitrit açığa çıkartıyor ve bir miktar enerji açığa çıkartıyor. Bakın birinci aşamayı bitirdik. İnorganik maddenin oksidasyonu sonucunda açığa çıkan enerji. Sonra karbondioksit artı su eşittir besin artı oksijen diyebiliyoruz. Bakın normalde buraya ben eğer ışık yazsaydım adı fotosentez olacaktı. Fotosentez denklemine çok benziyor ama tanımıma dikkat. İnorganik maddenin oksitlenmesiyle, oksidasyonu ile açığa çıkan enerjiyi kullandı. O yüzden bu kemosentez oldu, fotosentez olmadı. Açığa çıkan oksijeni de tekrar oksitlemekte kullanabilir diyoruz. Atmosfere oksijen verilmiyor diyoruz. Burayı anladık sanırım. Yani kemosentezin tanımı bitti bizim için. Peki kemosentezin fotosentez ile ortak özelliği, fotosentez ile ortak özelliğini sormuş bize. Ne deriz? Organik besin üretmek deriz. Veya şöyle daha düzgün bir cümle kullanalım. İnorganik maddeyi, yani mesela karbondioksiti organik besine, glikoza çevirdi. Organik besine çevrilir. O halde inorganik maddenin organik besine çevrilmesi olayı kemosentezle fotosentezin ortak özelliğidir. Peki fotosentezden farkı, Bir tane de bundan bir özellik istemiş. Klorofile ihtiyaç duymadan gerçekleşiyor. Yani ışığa ihtiyaç duymuyor. Gece gündüz kemosentez yapılabiliyor. Onu da yazalım o zaman. Işığa ve klorofile ihtiyaç duyulmaz. Bir tane de sözlü söyleyeyim. Buraya yazmayayım. Fotosentez prokaryot canlılarda da gerçekleşebilir. Ökaryot canlılarda da gerçekleşebilir. Ama kemosentez sadece prokaryot canlılarda gerçekleşebilir. Bunu da söylemiş olalım. Beşinci sorumuz etil alkol ve laktik asit fermentasyonlarının genel denklemlerini yazın olmuş. Tamam, hemen yazalım. Etil alkol fermentasyonu. Artık hücresel solunum sorusundan soru gelmeye başladı. Şimdi arkadaşlar glikoz oksijen kullanılmadan, ETS kullanılmadan sadece hücredeki sitoplazmadaki enzimler sayesinde parçalandı. 2 tane etil alkol, 2 tane karbondioksit ve bir miktar enerji açığa çıktı. Çıkan enerji için konuşalım. 2 net ATP artı bir miktarda ısı enerjisi açığa çıkar etil alkol fermentasyonunda. Geldik laktik asit fermentasyonuna. Hemen onun da denklemini yazalım. Yine glikoz. Yine herhangi bir oksijen kullanılmadan, ETS kullanılmadan 2 tane bu sefer laktik asite parçalandı. Burada laktik asit 3 karbonlu, etil alkol 2 karbonludur. Organik kimyadan gördün. C2H5OH'tır etil alkol. Bakın karbondioksit çıkışı olmadı. Yoğurt mayalandığın yerde karbondioksit çıkışı olmaz, unutma. Ne yaptı? Yine enerji açığa çıktı. Çıkan enerjinin ATP'ye dönüştürülen kısmı eşittir. Yine 2 net ATP'dir. Toplam 4 ATP çıkar. İkisi glikolizde kullanıldığı için 2 ATP kazancı vardır. Yine bir miktarda ısı açığa çıkmış olur. Etil alkol ve laktik asit fermentasyonlarında. Şimdi bize bir de bunları karşılaştırmamızı istemiş. Bakın. Gerçekleştiren örnek canlı. Örneğin bira mayası, bir mantar. Şarap bakterisi diyebilirsin. Meyve hücreleri diyebilirsin. İşte bitkilerin bazı meyve ve tohum hücreleri diyebilirsin. Laktik asit fermentasyonu, yoğurt, peynir bakterileri diyebilirsin. Gerçekleşen hücresel kısım. Tüm fermentasyon çeşitleri unutma. Sitoplazmada başlar, sitoplazmada biter.
Substrat düzeyinde fosforilasyon her ikisinde de vardır. Ve her ikisinde de sadece substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretilir glikolizde. Ortamın pH'ine etkisi. Şimdi dikkat et, etil alkol fermentasyonunda karbondioksit açığa çıktı. Karbondioksit nasıl bir gaz? Asidik bir gaz. O zaman ortam pH'ini düşürür diyeceğiz arkadaşlar. Azaltır diyeceğiz. Asitlik artırır diyeceğiz. Laktik asit adı üstünde asit. Yoğurdun tadı nasıldır? Ekşidir. Çünkü yoğurdun içinde bulunan laktik asit pH'i düşürür. Yoğurdu ekşileştirir, asidini arttırır. O zaman yine düşürür diyeceğiz. Ama burada dikkat, biri karbondioksitten dolayı düşürür, diğeri laktik asitten dolayı düşürür. İkisinde de karbondioksit açığa çıkmaz, dikkat. Aşağıda verilen oksijenli solunum sırasında gerçekleşen olayların solunumun hangi evresinde gerçekleştiğini yazın demiş bize. Şimdi NAD'ın indirgenmesi glikolizde var. Eğer bu konuları dinlemediysen mutlaka kanaldaki solunum ve fotosentez videolarını dinlemeni tavsiye ediyorum. NAD'ın indirgenmesi glikolizde, Krebs'e hazırlıkta ve Krebs çemberinde gerçekleşir arkadaşlar. FAD'ın indirgenmesi sadece Krebs çemberinde. Karbondioksitin oluşması, hatırla, glikolizden sonra piruvik asit mitokondriye giderken Krebs'e hazırlık evresinde var. Krebs'e hazırlık ve Krebs çemberinde karbondioksit oluşur. Oksijen kullanılması son evre. Oksijen son elektron alıcıdır. ETS'de, elektron taşıma sisteminde gerçekleşir. Suyun oluşması ise yine ETS'dedir. Neden? Atmosferden alınan su, oksijen suyun yapısına katılıyor zaten. Burayı da unutma. Oksijensiz solunumun fermantasyon tepkimelerinden farkını yazın demiş. Bakın, canlılar enerji iki yolla üretir. Ya solunum ya da fermantasyon. Solunum iki şekilde olur. Oksijenli ve oksijensiz. Fermantasyon iki şekilde olur. Etil alkol ve laktik asit fermantasyonu. Şimdi bize oksijensiz solunumun fermantasyon tepkimelerinden farkını sormuş. Arkadaşlar en önemli fark ETS bulunur. Yani oksijensiz solunumda oksijenli solunumda olduğu gibi Glikoliz evresi görülür. Tamam, bu fermentasyonda da var. Ama fermentasyonda glikolizden sonra devam etmiyor. Hatırlayın, son ürün eldesine geçiyor. Ama oksijensiz solunumda Krebs ve ETS evreleri görülür. Burası en önemli farktır. ETS evreleri görülür. Hatta şunu söyleyelim. Oksijenli solunumdan en önemli farkı ne? Son elektron alıcısı oksijen harici inorganik bir moleküldür. Son elektron alıcısı oksijen haricinde, oksijen değil. Eğer oksijen olsaydı adı oksijenli solunum olurdu. Oksijen haricinde inorganik, işte azotlu, kükürtlü gibi bir bileşik olabilir, inorganik bir bileşik olabilir. Haricinde inorganik bir bileşiktir. Evet, oksijensiz solunumun farkını da söyledik. Kemi ozmotik yol ile ATP üretim mekanizmasını mitokondri ve kloroplasta gerçekleşme şekilleri ile de örneklendirerek kısaca anlatınız demiş. Şimdi arkadaşlar, kemiozmotik hipotez, kemiozmotik yolla ATP üretmek. Oksijenli solunumda mitokondri nerede? ETS aşamasında. Son aşamada. Kloroplastta ise ışığa bağımlı tepkimelerde görülen bir olay. Nasıl gerçekleşiyor onu bir hatırlayalım. Şimdi mitokondride. Önce mitokondri üzerinden gidelim. Çift zarlı bir organel. ETS elemanları şurada bulunuyorlar. Ve şimdi burayı biraz daha büyüteceğim. Hem mitokondri için hem kloroplast için konuşuyorum. Bir zar var. Zarın üzerinde ETS elemanları var. Bu elemanların görevi şu. Bir bölgeden diğer bölgeye protonları taşımak. Yani protonları bir yerde biriktirmek, hidrojen iyonlarını bir yerde biriktirmek. Bu mitokondride zarlar arası boşlukta. Kloroplastta tilakoid boşlukta mitokondri, hidrojenler, protonlar biriktirilir. Sonra bu protonlar çok oldukları yerden az oldukları yere doğru şöyle bir ATP sentaz enzimi kullanarak potansiyel fark kullanarak geçirilir. Yani hidrojenler çoktan aza doğru geçirilirken ADP'ye bir tane fosfat bağlanmış olur. Şimdi bunu kısaca özetleyecek olursak şöyle diyelim. Elektron enerjisi kullanılarak Protonlar mitokondride zarlar arası boşluğa, kloroplasta tilakoid boşluğa pompalanarak biriktirilir. Bu protonlar bir potansiyel fark oluşturur. ATP sentaz enzimi de protonların geçebileceği bir enzimdir. İçinden geçer burada ve ATP üretir. Protonlar çoktan aza doğru, çok oldukları yerden az oldukları yere doğru geçerken ATP sentezlenir. Böylelikle kemiozmotik yolla ATP sentezini de özetlemiş olduk. Son sorumuz artık bitki biyolojisi ile ilgili bir soru. Aşağıdaki şekilde bir ağaç üzerine yapılan ağaç ve bazı büyüklükler harflerle gösterilmiştir diyor. Şekilde gösterildiği gibi ağaç ev tabanının ağacın tepe noktasına olan uzaklığı H, ağacın ev tabanının yerden yüksekliği L, ağaca çakılan merdivenler arasındaki uzaklık K niceliklerinin 10 yıl sonraki değişimlerini inceleyin demiş. Şimdi arkadaşlar bitkilerde boyuna uzama primer meristem tarafından gerçekleştirilir ve primer meristem bitkinin en uç bölgelerindedir. Kök ucu ve gövde ucundadır. Bitki uçtan büyümeye devam edecek. O zaman H 10 yıl sonra artacaktır. Neden? Bitki ucundan büyüyecek. Şu çatı ile arasındaki mesafe artacaktır. Fakat L'de herhangi bir artış olmayacaktır. Yani bitkiler bizim saçımız gibi, tırnağımız gibi uzamaz deriz. Yani şöyle uç kısımdan uzar, kökten değil. Şu mesafe hiçbir zaman değişmeyecek. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra değişmeyecek. Çünkü ağaç ucundan uzamaya devam edecek. O zaman L değişmez. Aynı şekilde basamaklar arasındaki mesafe K de yine değişmeden kalacaktır bu süre içinde. Böylece 12. sınıf hazırlık sorularımızın ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık sorularımızı bitirmiş olduk. Umarım sınavlarınızda işe yarar. Başarınızın artmasında işe yarar. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutma.